Yalnız olmayayım diye memlekete gideyim diye konuştuk.
Hmm.
Dedi memlekette sen ananda kalırsın, benim anamda kalırsın. Daha iyi bakılırsın, yalnız olmazsın. Burada olmuyor dedi. Ben de dedim haklı. E gidiyor şimdi yok. Kalıyorum. Ve bir şey olsa e yavaş yavaş zor olacak. Ben üç aylık hamileydim. Memlekete geçtim.
Annenizin evine mi?
Anneme geçtim. Bazen kayınvalidemde kaldım. Bazen annemde kaldım. Böyle geziyordum yani ikisinde.
Öyleyse siz oradayken eşiniz burada vefat etti.
O gün kayınvalidemdeydim. Kayınvalidemi aradı polis. Onu telefondan aramış. Kayınvalidem tabii düştü bayıldı. Ben ne oluyor dedim, aldım telefonu. Aynı şekilde ben de bayılmışım. Hiç beklemiyorduk. Nereden bileceğiz yani kaza. Ama gitti. Gitti.
Eşiniz gitti. Bebeğiniz gitti.
Her şeyimiz gitti.
Özlem Hanım, sizi çok e, üzmek, acıtmak istemiyorum ama nasıl bir kazaydı o kaza?
Eşim inşaatta aslında başka işler yapıyordu ama çatıya çıkmış. Çatıdaki işi bitirmiş. İnerken elektrikçilerin çektiği yüksek gerilim mi bir şeyler varmış da tellerine mellerine takılmış. Oradan sen düş, yan. Yani öyle haberler aldık ki yani insan inanamıyor. Gözünde canlandırsan olmuyor. Kayınpederim gitti. Bir hafta adli tıptan çıkartmamışlar. Alayım demiş, ne alacaksın demiş. Neyse en son bırakmış, bu sefer getirememiş. Getiremeyince oraya defnedildi. E biz kalkıp da gidemedik, ben hastanelerde. Kendime gelemedim iki sene. İki sene. Ben ne oldum ne oldu hiç bilmiyorum. Sanki rüyadayım. Zaten hep gelecek zannediyordum. Hep akşam gelecek zannediyordum. Akşam gelmiyordu, başlıyordum. Ağlama krizleri, perişan. Sonra kendimi hamile zannettim. Çocuğumu düşürdüm biliyorum. Yok ama sanki hamileyim.
Sonrasında.
Sonrasında.
Devamlı gidip geliyorum. Devamlı hiç geçmedi o öyle bir öyle bir bunalım, öyle bir etkisi oluyor ki yani ben hala aklımda devamlı kendimi telkin etmeye çalışıyorum. Yani doktor da işte o yüzden dedi. Doktorlara gidiyorum devamlı. Dedi ki yani senin artık dedi yüzleşmen lazım dedi. Yüzleşmen lazım yani kabul etmen lazım. Çünkü insan kabul edemiyor Ahu Hanım. İnsan ölümü kabul edemiyor. Kaybını kabul edemiyor. Çocuğumu kaybetmişim kabul edemiyorum. Bütün hayallerim yıkılmış. Hayatım yıkılmış. Bir de üstüne böyle bir şey. Artık hiçbir çıkış kalmamış. Ben de geldim. Her şeyle yüzleşeceğim dedim.
Ha, o kabullenme süreci evet herkes için çok başka ve kolay değil. Hele ki sizin durumunuz çok zor çünkü hiç bekleme, yani ortada bir hastalık yok. Hastalık olduğunda dahi yani hastalığın sonunda gelen ölüm bile kabul etmesi çok zor oluyor. Ben de babamı kaybettiğimde teşekkür ederim.
Başınız sağ olsun.
Hastaydı fakat işte toprağa verdim ama o kadar uzun süre kabul edemedim ki ve o durumla yüzleşemedim. Mezarına gidemedim. Öyle söyleyeyim size. Yani hele sizinki gibi bir acı bir anda gelen, beklenmedik bir kazayla gelen o ölüm daha da zor. Bununla yüzleşmek. Fakat siz şimdi bir de üstüne bulduğunuz bir alyans, içine yazan bir kadın ismi, sizde oluşan o duygu, şüphe, o insanı eritip bitirir. Yani hem çok sevdiğiniz insanın kaybı, bunu kabul etmeye çalışma, hem de o acaba duygusu.
Sormayın.
Ama şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Biz Halime Hanım'a ulaştık.
Öyle mi?
Evet, bulduk.
Buldunuz mu?
Ben şimdi gidip kendisiyle görüşeceğim. Onu buraya davet edeceğim Özlem Hanım. Ee, çok kısa bir süre yanınızdan ayrılacağım. Sonrasında hemen yanınıza geri döneceğim. Olur mu?
Tamam.
Daha konuşacağımız çok şey var.
Tamam, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Beni burada bekleyin lütfen.
Buradayım. Sağ olun. Görüşürüz.
Yüzüğün içerisinde yazan bir kadın ismi. Halime. Şimdi Halime Hanım'ı arayacağız.
Alo.
Halime Hanım.
Evet, buyurun benim.
Halime Hanım merhaba. Ben Ahu Sungur. Show T V'de yayınlanan Bir Şansım Olsa programının sunucusuyum.
Aa, merhaba Hanım. Evet ya, ben sizi tanıyorum. Program, programınızı da izliyorum.
Ne mutlu bana. Çok teşekkür ederim. Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun, çok teşekkür ederim ama e, beni niye aramıştınız acaba?
Halime Hanım, programımıza size ulaşmak için biri başvurdu.
Acaba eve hiç uğramayan eşim mi? Yoksa o mu katıldı?
Eşiniz eve hiç uğramıyor mu Halime Hanım?
Evet, yani e- eve uğramıyor. Yani eve gelmiyor. Acaba o mu katıldı?
Eşinizin ismi nedir?
İshak.
İshak Bey.
Evet.
Halime Hanım, e, şu an size programımıza size ulaşmak için kimin başvurduğunu söyleyemiyorum. Fakat aracımız bulunduğunuz yerde. Eğer aracımıza binerseniz içerisinde bir kasa var.
Evet.
O kasanın içerisinde de size ait bir emanet var. O emaneti gördükten sonra programımıza sizin için kimin başvurduğunu anlayacağınızı düşünüyorum.
Tamam tamam tamam. Hemen iniyorum.
Çok teşekkür ederim.
Hemen geliyorum.